Herkese, herkese selam arkadaşlar. Bugün sahipte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Uy uy uy. Arkadaşlar bu tarz gelmesi istiyorsanız aşağıdan beğenimden kadın gibi söyledim. Çünkü biraz da esnedim. Sabahın köründe ezan okunuyor. Video çekiyorum. Neyse ilk Barley'i aldık. Zaten tek yer Barley. Ama da Barley çıksın. Şimdi şu koltuğu. Şu koltuğa bulaşmak istiyorum kanki. Gel lan. Şöyle şöyle ultimi harcamak istemiyorum ama ya seni bir daha alayım. Seni de alayım. Hop hop hop. Oğlum Berat Orkun gibi oynuyorlar bunlar ha. Laz hani Laz'la Berat, Berat Orkun var ya. Abi. Buradan da Brawl Pass almaya çalıştım. Neredesin? Herkes de Brawl Pass al. Oğlum sen nesin şimdi? Berat Orkun bu ha. Berat Orkun kaçma gel pabucu yanım. Ama adı o Japonlu mudur? Bak bu Berat Orkun. Bak şimdi hemen onu dört yükümle yeneceğim. Yani Berat Orkun'la Berat Orkun'la Y B J'yi istemeyiz. Şaka lan, onlar bizim abimiz, hayranlarımız. Ama biraz kötü oynuyor diye biliyorum. Diyebilirim. Şimdi o kupamızı aldım da iyi. Çünkü oyunda hiç ses olmadığı için sevmiyorum. Müzik istemiyorum. Ses efektleri güzel oldu. Şimdi koltuğu alalım. Fazla da karakter yok ya. Bin kupa olmamız lazım. üç bin kupa, dört bin kupa yapmalıyım. Arkadaşlar Laz bir tek nasıl kupa kasılır? Onu göstermiş. Abi hiç ben onu hiç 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 bilmiyorum. Ta şeyde çıkmış abi iki bin on dokuzda, iki bin yirmi bire biz iki bin yirmi bire geldik. Şimdi koltuğa iyi. Bak işte bu bu ses olsa güzel olur. Şunu şöyle etrafımı sarmaya gerek yok. Navigasyon var lan. Ne güzel. LOL musun adını? Tek yedik. Tek yedik lan, tek lan, tek yedik. Abi ultisi tek yediriyor ya. Ezik kod seviye neden düşük? Çünkü onun aha canı çok şimdi benden. Hasarı da ya abicim. Senin amına artık basacağım. Oğlum ben Y B J değilim oğlum. Ben ayı gibi sinirlenmiyorum. Ananı satayım, ne oluyor lan? Yarrr. Abi. Hadi sinirlenmeye başlıyorum ya.
Hadi boşluk var. Of, gözü gözü geldim bir bak. Şöyle ve peşimde kimler var? Hamza. Oğlum Hamza he Hamza. Ben bunu tanırım. Nereden duysam tanırım. Sahte Hamza. Hamza'yı ben tanırım. Kendisi arkadaşımdır. Öl lan Hamza. Bot dokuz. Bot dokuz gibi durmuyor. Adını Bot dokuz koymuş gerizekalı. Aha. Montaj hileci ölme. Hamza PUBG'nin çıktı dışarıya. Hamza. Hamza. Leonlu Hamza. Hamza. Oğlum ultin var diye hava atma. Hamza çık. Aha Hamza demiş o. Oğlum koltuğu koltuğun savaşı gel lan buraya. Ama şunu almak istiyorum ha. Anne. Ne mudur koltuğum? Evet onu da aldım. Evet. Şu an iyiyiz. İyiyiz. Sıkıntı yok. Primo, sokayım, Primo. Arı başlık var. Oyun oyun müziğini de ekleyeceğim. Çünkü ezan bitti. Ezan arka bu arada çok ve çok özür diliyorum. Aziz Allah demeyi çok unuttum. Oyuna bağlanmışım. Yani arkadaşlar üz, çok üzgünüm. Aziz Allah demeliyiz. Şimdi El Primo gidiyor. Ama bu sak El Primo aslında saklambaçta fena oynar. Şimdi El Primo'cum geliyor. Ortaya atlıyor. Ortada var mı? Orta geldi. Oo, dans et. Hadi uza uza. Go. Sen uzatanmış. Neredesin? Babacığım çıktı dışarıya kupa kasacak. Oğlum kim kaldı artık çıksın ya. Geber. Aa, El Primo. Şu El Primo kavgası. Abi hiç zevkli olmuyor ya. Müziği de eklemek istiyorum. Of of. Görevler açıldı. Şimdi görev mi? Bir takım beş maçı.
Ne diyor? iki yüz elli. Hmm, iki yüz elli jetonlu. Ben bunu oynayacağım. Tamam. iki yüz elli jeton veriyormuş. Verebilir. Baya bir görev var. Görevleri de bitireceğim. Artık görev de yapmaya başlayalım. Şimdi görevlerimizi yerine getirelim. Birinci olmalıyız dedi. Ben şöyle bir şuraya gideyim. Şimdi dikkatli olmalıyız. Çünkü birincilik büyük bir şeydi. Şu an haritayı aldım ben. Bak arkadaşlar, oyun efekti olunca Brawl Stars efsane oluyor. Hem Brawl Stars diyoruz hem Brawl Stars diyoruz. Yazık kafamıza ha. Şöyle kutuyu kırayım. Bulcuk geldi. Pokocuk geldi. Eyvallah. Bu arada arkadaşlar artık bot oynamıyorum botlarla. Şöyle bir üzerine atayım. on dörtlük olduk, yirmi iki yaparız. Uğra yanına uğra. Dalga geçtim aslında, direkt öldürürdü bunu. Lan oğlum kırk jeton verdi lan. Ama görevler efsane. Lopez, Brave, Lopez'e git. Ona dokuz düşman çift. Tamam. Colt. Ee, Edgar görevimiz var. Edgar'la arkadaşlar. Mesela görevleri yapacağım. Yani arkadaşlar görevler görevler şey de gelecek videolara. Bir sürü görevler yapacağız. Şimdi böyle yapalım normal görev. Şimdi neredesiniz? Neredesiniz? Kalbimizde göklerde. Neredesiniz? Biz senin izindeyiz. Sözümüzden dönmeyiz. Özür dilerim seni. Ayı geliyor lan. Sıçtınız. Nasıl ben sıçtım. Colt koru lan beni. Adamın gibi. Ben şimdi yani gel lan buraya, sen kaşındın oğlum. Bak bir de benimle dalga geçiyor beyefendiye baksana. Biz senin elini sözümüzden her birimiz cumhuriyetçileri. Ne etti lan o? Üzerine atlayacağım yukarı. Kankamı ne yapıyorsun lan sen? Hop. Onu da aldık. Tamam, ver jetonumu. Gelsin. Takım birinci oldu. Lan yirmi jeton ne? Ben beş yüz jetonlu mu? iki yüz elli jeton diyor. iki yüz elli, bunun adı iki yüz elli jeton veriyor.
Çünkü ah, Brawl Pass'i daha çok kupa almalıyım ve Brawl Pass'i çabuk bitirmeliyim. Martin mi? Allah'ım. Martin bir de şehir he. Ora, ora, Beyaz Tura, ülkenim özür dilerim. İşte bu yüzden şeyler alıyoruz Allah. Koy koy ne bir koy onunla geçebilir. Boş ver dili topla verdim dili. Kalbim vurmuş diyorsan acı diliyorsan acı biliyorsan. Boş ver. Gel Rozam. Tek yersin, teke tek tek yersin, teke tek tek yer. Tek yersin, tek yersin, tek yersin. Fof fof. Şöyle bugün iki jetonumu alayım. Nikola ile oynayalım, kabul et. Nikola. Gel kanki, kanki bu kız harbiden geçerli. Sen sevdi bilmedi. Bilen git gidip beğenmedi. Kız bana geri dönmek istiyor. Sen sen bekliyorum. Nikola'yı izleyelim bakalım. Ne yapıyor Nikola'mız? Ne yapıyorsun lan? Kek ne yapıyorsun lan? Ezik de bittiysen. İyi bunu oynuyormuş. Nikola sıçtın Nikola. Ultini kullan gerizekalı Nikola. Ben şu an Nikola'yı izliyorum. Allah Allah, ne yapıyor mal ya. Arkadaşlar nasıl videoyu bitireceğim, arkadaşlarımla bir el, eller atmalıyım. Geri gitti. Altı dalga. Bu, bu map'i hiç geçemezsiniz söyleyeyim. Ne yapacaksınız? Saçtınız. Onun okutuşan kırıldı ya. Salak Nikola ya. Neyse hemen istedi kabul edelim. Davet edelim şunu. Ne yapıyorsun kanki? Hadi gel. Etkinliklere bakıyor arkadaşlar. Videosu kadar kendinize bakın. Böyle tarz gelmesi ve bay bay.